Onuncu Bölüm. Melek ve Küçük Tomar.
Sonra gökten inen başka bir güçlü melek gördüm. Buluta sarınmıştı ve başının üzerinde bir gökkuşağı vardı. Yüzü güneşe, ayakları da birer ateş sütununa benziyordu. Elinde açılmış küçük bir tomar vardı. Sağ ayağını deniz üzerine, sol ayağını ise kara üzerine atarak aslanın kükreyişine benzer yüksek bir sesle bağırdı. O bağırınca yedi gök gürlemesi kendi sesleriyle seslendiler. Yedi gök gürlemesi seslendiğinde yazmak üzereydim ki gökten, "Yedi gök gürlemesinin söylediklerini yazma, mühürle onları" diyen bir ses işittim. Denizin ve karanın üzerinde durduğunu gördüğüm melek sağ elini göğe kaldırdı. Göğü ve gökte olanları, yeri ve yerde olanları, denizi ve denizde olanları yaratanın ve sonsuzluklar boyunca yaşayanın hakkı için yemin edip dedi ki, artık gecikme olmayacak. Yedinci melek borazanını çaldığı zaman Tanrı'nın sır olan tasarısı tamamlanacak. Nitekim Tanrı bunu kulları peygamberlere müjdelemişti. Gökten işitmiş olduğum ses benimle yine konuşmaya başladı. Git, denizin ve karanın üzerinde duran meleğin elindeki açık tomarı al, dedi. Meleğin yanına gidip küçük tomarı bana vermesini istedim. Bana, al bunu ye, dedi. Midende bir acılık yapacak ama ağzında bal gibi tatlı olacak. Küçük tomarı meleğin elinden alıp yedim. Ağzımda bal gibi tatlıydı ama onu yuttuğumda midem acılaştı. Sonra bana şöyle dendi. Senin yine birçok halklar, uluslar, diller ve krallarla ilgili olarak peygamberlikte bulunman gerekir.